Selam, yeni videoma hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım ki gayet iyisindir. Şu elbiseyi giyiyor olmam sadece uzun zamandır giymediğimi fark ettiğim ve acaba bu kadar kilo verdikten sonra nasıl durduğunu görmek için giydim, fena değildi. Bari dedim ki geçen videodan farklı olarak ki en son Shelly'yi çektim. Hemen peşine bu videoyu çekiyorum ama Shelly videosunu dün yükledim. Bunu da bugün yükleyeceğim. Kim var videoda? Yine Hikmetim var. 1300 Lola yapmıştı. İnşallah yanlış hatırlamıyorum. 1300 diye videosunu yüklemişti. Aynen. 1300 kupa Lola görüyorsunuz. Kanalını göstermiştim. Hala 4 abone gözüküyor çünkü videoyu hemen tekrarında, yani hemen Shelly'nin devamında çektiğimden dolayı. O yüzden şu an abonesi inşallah 100 olmuştur. İnşallah. Çünkü en çok istemiş olduğum şey benim kanaldan bu tarz videolarını çekmiş olduğum arkadaşlara abone gitmesi ve onlara yardımcı olduğumun bir göstergesi olmuş olması bence gayet güzel. Bunu istemiyorlar. Çoğu istemiyor. Ben bir minnet duymak için bunu yapıyorum. Ama nasıl söyleyeyim, hani böyle olması güzel olur benim için. Ve bu arkadaşlar, yani Hikmet için söylemeyeyim. Çok fazla abi videoyu çekmeyi unuttum mu? Abi çekmeyi düşün. Mesela Trixie. Ama bak. Abi artık solo 1100 Mike videosunu çek. 1000 videosunu çekmiştim. 1100'ü de inşallah unutmazsam çekeceğim. MTS falan vardı. Mortis videosunu defalarca söylüyor. 1,5 ay sonra çektim. Bu Hikmet'in videosunu çok bekletmedim. Bir 4-5 gün falan oldu. Zaten bitti. Sezon bitti. Tekrarını şimdi indirmiştim ben. Tekrarını sizlerle birlikte izleyeceğiz. Daha fazla uzatmayalım. Başlayalım. Bakalım nasıl oldu. Zaten Brawl Pass şeyini bitirmişti. Aşamalarını bitirmişti. Gördüğünüz gibi. En sondaki Asi Lola'yı almış. Lola oyunun en iyi karakteri. Bu solo modda veya diğer modlarda falan da olsun. Hani Sandy vardır, Spike, Leon, Crow falan ama modlara göre gerçekten çok iyi. Çok çok iyi bir karakter. Ben de 35'e kasacağım. Halen daha dediğim gibi ayın 17'sinde Cuma gecesi, ayın 18'inde Cumartesi gecesi 12-12 24 saat toplam yayın açacağız. Yayın gerçekten güzel geçecek. O yüzden o yayına kendinizi bir şekilde ayarlamaya çalışın eğer gelmek istiyorsanız ve uzun süreli yayınlarda ve sürekli çok profesyonel arkadaşlarla nasıl duo oynadığımızı, atmosferleri nasıl, nelere dikkat ediyoruz hepsini teker teker görün. Yalnız soldaki şeyin halen daha Lola'yı satmamış olması ilginçti çünkü mermilerin hepsini harcamıştı Hikmet'im. Güzel bir şekilde de gördüğünüz gibi Pim'i aldı. Pim tehlikeli bir savaşçı ve aksesuarıyla mermi çalıyor ya. Gerçekten kötü bir şey. <laughs> Ona dikkat edilmesi lazım. Oh. Ego'ya vurdu. Bu hiç iyi değil. Aksesuar da öyle bastı. Yukarıda Leon var. İttirir onu umarım. Aa, bu iyi olmadı pek. Çünkü Lola takım olacaktı. Bölecek mi? Ego'yu bölmeyecektir. Çünkü zaten az canı var. Ego'yu yanında tutacaktır diye düşünüyorum. Leon da zaten egosunu öldürmeye çalışıyor. İsimsiz bilek gücü. Aha, ben ona o kayıtları çekerken Discord'da konuşuyorduk. Sen kayıtları gönder falan filan diye. Birkaç tane vursa da egosu da olsa Aşağı doğru gittiğini fark etti. Bedavadan bir kill mi geliyor? En son atışları o yaptığı için gazdan olmuş olduğu alan hasarı Hikmetim'in kill olarak yazılmasına yardımcı oldu. Spike de oraya bir ulti atacak mı? Atmadı. Gazı ölür mü? Ölmedi. Neler oluyor bu oyunda? Ama ölecek. O Spike ona ulti atarak onu o öldürsün diye çalıştı. Ama yok dedi. Onu ben alacağım dedi. Yukarı ateş et. Evet. O halde bile Hikmetim onu öldürdü. Çünkü biliyor. Ya hiç kimse gerçekten soloyu bu kadar iyi oynamayan kimse ya gidip oraya atmaz o şeyini. Çünkü Spike'la tek başına kaldığında çünkü eksi 2 yiyecek oradan eğer kaybederse. Ya onu oraya attığında ona vuramasaydı veya hasar bırakamasaydı ne olacaktı? Şu an bayağı iyi gidiyor. Biraz hasar alıyor ama güzel fake attı. Nasıl çıkacak buradan? Kaybetti. Yani buradan kazanacak zannettim. Ve savaş günlüğünü gösterdi. Hadi savaş günlüğüne bakalım. Ya çok daha iyi oynayabilirdi. Burayı biraz kötü oynadı. 17 kupa almış olduğu bir maç. 17. 17 kupa ne demek? 5 kişi, 5 tane maç bittiği zaman birinci olduğundan dolayı geliyor. 6 kişi öldürdü. İnanılır gibi değil. Bu maçta bu adam 6 kişi öldürdü. Keşke sonunda gösterseydi. İzliyoruz. Şimdi 6 kişi öldürdü ya. Bakalım nasıl öldürdü. Ve gerçekten neler yaptı. Tamam, ilk kişi aldı, güzel. Alttaki ikinci yüke gidecektir diye düşünüyorum. Kutuları gösteriyor, haritaları gösteriyor, oyuncuları gösteriyor. Yüksek kupalı bir iki tane arkadaş görmüştüm. Geçen videoda söylemiştim. Fazla oynadığınız zaman karşısına gelen oyuncular bazen çok yüksek olmayabiliyor. Baksana. Savaşçıya bak. Daha iyisi olamaz. Umarım rank 35'i ben kasarken Lola'ya nerf gelmez. İnşallah. Yıldız gücü de çıktı arkadaşlar. Bakın hemen bölüyorum. Balla bölüyorum videoyu. Bakın yıldız gücü de çıktı. Sevgilerle. <laughs> Diğeri neydi? Son mermisiyle Lola %30 ekstra hasar verir. Bilemedim. Ama Duo'da ne bileyim. Bu işe yarayabilir. Çok da etkili değil. Zaten karakteri güçlü. O yüzden hani yıldız gücü diğer savaşçılara göre çok daha böyle şey değil. İyi değilmiş gibi gözükebilir. Mesela Brock'un bir alevli yıldız gücü değil. Yıldız gücü gibi değil zannedersem ama ikinci yıldız gücü bence çok daha iyi. Yani Lola'nın son mermisini de denk getirmek, atış yapıyorsun. Mesela 3 tane atış yaptın. Bir tanesini tutturdun. Son mermisi %30 hasar verdi. Mesela normalde kaç vuruyor? 300. Vuruyor 900. Ne 900? %30. Oh, pardon ya, 300. 100 diyelim. %30'u %30 hasar versin diyelim. Ne yaptım? %300 yaptım. Oo güzel. Çok iyi. Çok iyi. Harika.
Tam kes onu işte artık. Neyi bekliyorsun? Dalın birbirinize artık. Nefret oyuncular ya. Bu oyuncular bu yüzden bir şey kasamıyor, yapamıyorlar. Solo artı modu niye gelmiş? Kupa kasın diye. Normal solo modda bile satan insanlar solo artıda satmıyorlar. Ya kupa alacaksın kardeş, satsana. Yalnız o bro keser bizim Lola. İnce görür orayı. Tüh be, yetişmedim. Ama yine devam edecektir zannedersem. Aşağıda Surge onu kesecektir. Atlayacak mı yukarıya? Tüh be, onu kesseydi artı 17 almış, artı 19 alacaktı. Carrier var. Meg almış. Meg solda gerçekten önceden çok iyiydi ama şimdi biraz değişti. Süper'den mi attı? Herhalde can azaldığı için. Veya arkasına geçsin diye artık. O ayarlamıştır o bir şey. Of abi suluyor ya. Bildiğin itfaiye sulama aracı gibi. Lola çok iyi karakter. Bu videoda söyleyecek olduğum tek şey Lola çok iyi karakter. Ben olsam yapışırdım orada Frank'e. Of. Abi yarı canı gitti adamın. Of. Of. Hikmetim şu an bırakmış durumda. Ben olsam gerçekten Meg'e mi saldırırdım onu düşünüyorum şu an. Ben olsam aynen öyle yapardım. Değişik bir taktik. Biraz zora soktu kendini ama olsun, ziyanı yok. Bir tane daha o bitti artık abi ya. Kralı gelse şu an o Hikmetimi öldüremez. Artı 17. Gerçekten şaka gibi ve 1260 kupa üstünde. Bir tane daha savaş gününü gösteriyor. Geri alalım bir saniye. Bakın. Savaş gününü görelim. Üçüncü olmuş. Gelen kupalara bakın. 906 tek savaşçı. O da Mike. 896 kupa. 1009 Surge. İnanılmaz. O yüzden hani kupalara bakın ya. Çok fazla kupalar gerçekten. Uzun bir video olacak yine zannedersem. Toplam 12 dakikalık video ayarlamış bizim için. Daha doğrusu kendi için, kanal için. Ama bana söylemişti atmayı düşünüyor musun, atar mısın falan diye. Atarım dedim falan kesin diye. Bak videolarını da çıkıyoruz şimdi. Güzel geçiyor maçları, keyifli. Bunları canlı izliyor olsam gerçekten çıldırırdım yani. Ve bana da söylemişti. 1300 yaptığı zaman Lola oyundaydım. Oyundan davet ettim. Davet etti beni. Abi dedi sakın videoları canlı izlediğini söyleme. Bayağı iyi maçlar oldu, oynadım falan dedi. Yok ya dedim, ne izlemesi. Oyuna öyle bir girdim bakayım ne var ne yok dedim diye falan ama öyle yani.
To know me, my type of wild. I'm the kind
Bu ceketi de büyük ihtimal abinin nişanında giyeceğim.
I'm already on to another side.
Vay canına.
Şimdi hedef kiloya ulaştık. Az kaldı. Çok az. Şimdi güzel bir kas kütlesi inşa etmem. Bu ceketin içini kasla doldurmam lazım. Harikasın. Trick City misin be? Bu yüzden birinci oldu Mike işte. Trick City buna öğretmiş biraz nasıl oynayacağını diye. Tabii benim yayında Edgar'a her ne kadar oto atsa da Edgar'a oto at, adam Edgar'a oto atıyor. Edgar üstüne yürüyor Trick City'nin. Edgar geliyor. Edgar'a oto atıyor mermileri. Söylüyorum bir de oto attın. Yok abi oto atmadım. Yani Edgar'a oto atıp oto atmadığını iddia eden nadir Mike'ı iyi oynayan oyunculardan. Yorumlara yazar. Abi Edgar'a oto atmadım. <laughs> Onun videosunu da unutmazsam çekeceğim. 1100 Mike'ı. Bakalım bugün birçok video çekeceğim peş peşe. Of of. Ya 250 canla kaçma. Ama aldı onu. Oo, çok ince gördü. Çok ince gördü. Ben olsam orada kutuya sıkar. Orada varil var ya, varile sıkardım. Varile sıkarak devam ederdim ki çok daha ince göreyim orayı diye. Belki de düşünemezdim. Şu an öyle düşündüm. İlginç.
This way of life, no, it ain't healthy, but ain't no other way, it's just what I need.
Bitti.
I want all your soul,
Mike hala bir... Mike şuradan birinci olacak ya.
Don't wanna lack out, wanna you.
Hikmetim yapma ya. Zora çıkartma kendini lütfen. O yükü alacağım diye bir şey yapma. Donduracak seni ya.
I would still have room for more, 'cause I've got that.
Eyvah eyvah içeri geldi. Of.
Baby, I never feel whole. You might get me.
Aa, şeye öldü. Süper öldü. Bu Süper öldü.
It will never be enough.
Adamın maçına gelene bak. 1897 Sandy gelmiş adamın maçına. 1234 Jackie gelmiş. Bundan daha üstü var mı? Ben hayatımda hiçbir oyuncu görmedim ki böyle videosunu izlerken. Maçına 1897 bir adam gelsin. Hemen peşinde 1234 adam gelsin. Diğerlerini saymıyorum. 994, 978. Hayatımda gördüğüm en yüksek kupalı savaş günlüğü. Wow. 906 bir Edgar, o da 871. Bunlara rağmen inanılmaz. Vay canına. Şu an şoklardayım yani. Tam manasıyla şoklardayım. Oha. Aa, yukarıda senin de yukarıda 1894 mü ne? Solo giriyor adam, manyak. Nasıl yaparsın bunu?
Room for more, 'cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me,
Sanki tanıyorlar birbirlerini.
but it will never be enough. It will never be enough.
Yönetmen bas kostümü var güç liginde. Onu da almayı unuttum. Daha doğrusu henüz savaşları bitirmedim. Yani lig bitmedi henüz ama bu kadar savaş yapamayacağım gibi duruyor. Üzgün atıyor.
İlginç. Şu an birkaç bir şey düşündüm, aklım gitti ah. Geri geleyim. Bekliyor şu an. Maçın yüksek attığı belli. Colt. Colt'ta da hız yıldızıcı var ya, adam uçuyor be. Colt gel yukarı. Seni bekleyen bir şey var burada. Eyvah eyvah. Of. Adam var ya yok oldu. Adam eridi. O 1894 Sandy gidiyor. Adam var ya eridi az önce. Oy. Bu süperinin sürekli basmasının bir nedeni var herhalde. Sürekli cam basıyor. Eşyası o yönde Hikmet'imin. Eşyası cam basan eşya. Çok güzel eşya gerçekten. Durdukça cam basıyor. Sabit mi durması lazım? Yürürken basmıyor mu? Sabit durması lazım. O yüzden sabit duruyordu Hikmet'im. Anladım. Bak biraz daha cam bastı herhalde. Jackie ile beraber Jackie'ye ateş etmek istemiyor. Of. Of ne kesti. Yuchen gitti. Koca Sandy gitti. 1804, 1894 kupalık koca Çınar öldü. Güzel. Çok güzel maçtı. Bir sürü kupa aldı. Tebrik ederim. Ve son maç. 1300 kupa yaptığı maç. Nasıl bir server bu ya? 898, 1072, 1176, 900'ler. Tek 906, 898 olan Surge. Nasıl ya? Nasıl? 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 Yani ben bir maç oynayacağım. Az önce 1897 kupalık falan adamlar gelecek. Tabii ki aynı şeyi de Hikmetim için düşünüyorlardır. Mesela Hikmet'imin bir maça geldiğini düşünün. Maçta genelde 900 kupa adamlar oha 1250 kupa adam atmış. 1300'e mi nereye kasıyorsun ya falan diye düşünürler. Ben öyle düşünürüm. Herkes öyle düşünür. 1800 kupa Sandy'yi gördüğü zaman Hikmetim de öyle düşünmüştür. Hikmetim öyle düşündün değil mi? Hikmetimle oyunda MP Ayraç İİ olan bir çocuk var. Adı Kaan. Onun sayesinde tanışmıştık. Aynı odada falan oynamıştık. Knockout'ta bir harita vardı. Orada Bo, Nani, Bo, Nani, Bo, Nani, Sprout oynamıştık. Orada Nani'mi 1000 kupaya kasıyordum. Oğuzhan ve Emre ikisi de teker teker sırasıyla uyumuştu. Sabaha kadar beklemiştim. Vay canına.
Garip ve günlü garip günlerdim. Fazla zaman ayırmış olduğum oyuna o zamanlardaki günler. Abi emeğin karşılığını alamıyorsun. Bu soruyu çokça duymuş olduğum günlerdi. Artık söylemiyor kimse, biliyorlar çünkü. <laughs> Ama artık daha emek göstermiyorum. Yani eski yayın açmamın nedeni artık gerçekten oluşturmuş olduğumuz bu ortamın hoşuma gitmesinden dolayı. Yoksa para kazanma veya izlenme kasmak için değil. Veya abone artsın diye de değil. Bu yayınlarda ne bileyim arkadaş da attı. Video çekmiyordum. Mesela o kadar yayınlarda güzel ayarlayacak olduğum şu kağıtlara defalarca yazmış olduğum şeyler var. Burada 3-5 tane kağıt var. Hepsinde 6-7 tane yayında güzel biriktirmiş olduğum anlar var. Hepsini video yapacağım güya. Saatleri bile yazıyor. Tek yapmam gereken videoları indirip saatlerine bakıp kesip müzik koyup editleyip kanala yükleyip falan. Çok uzun gibi duruyor ama alıştım ya. Zaman geçiyor öyle. Sat artık onu, yeter, ben daraldım ya. Hah. Çok iyi anını kolladım. Bir tane daha bastı. O cam basıyordu. Bakayım niye onu sürekli patlatıyor. 8100. Anlamadım. Ama canı sıkıldıkça basıyor arkasına, tam arkasına geçsin diye. Aynı anda vursun, beraber çift olsun diye herhalde. Oy oho. Ama mermiyi yedi yine ha. Lola'nın mermisini yedi Attis. Çok güzel oynadı. Güzel kesti Pem'i. Zannedersem bu da son maçıydı. Tebrik ederim. Bir kez daha alkışlıyorum. <laughs> Çok güzel maçlardı. 1300 Lola gerçekten kolay değil. Dünya sıralamasında kaçıncı olduğunu görmedim ama 1500 kupa Shelly yapan Dark Storm vardı. Nerede o? 64.000 Ekuvak'ta olmuştur. Tam 64.000. Bu adam da tam 64.000 oldu. Tekrar kastı mı şeye? <laughs> Öyle yapıyorlar, hemen başlıyorlar. Ekuvak aynı kupadalar mı? 20 kupa daha fazla bir diğerinden. Herhalde bir karakteri daha farklı kasmış. Dünyada 705.yim. Vay canına. Türkiye'de buna rağmen 10.yum. Buna ne demeli? 45.872 kupa. Vay canına. Neyse. Ne diyorduk? Ha, Türkiye'de Dark Storm vardı. Shelly 1500 yapmıştı. Onunla es alma etkinliği yapacaktık güya. Birincidir hala zannedersem. 2000 kupaya mı kasıyor? BQ 1080. Bravo. Zorlu var burada 1060. Güzel. Yine başlamış mı kasmaya? 1150. 1150'ye düşmüştür diye düşünüyorum. 1500 yapmışsa bakalım bir savaşçı 1500 yapınca nereye düşüyor? 1500 yaparsan 1150'ye düşer. Harika. Güzel, umarım daha fazla noktalara gelir. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
You should fucking stay with him.